Hakan Bayrakçı.
Şimdi efendim benim meslekteki 40 yıllık gözlemlerimle objektif analizlerim şöyle bu konuda. Şimdi birincisi Türkiye'de merkez sağ partiler malum direkt iktidar potansiyel adayı olabiliyorlar ağırlıklı olarak. Bu kuralı sadece CHP, 90 yıllık CHP iyi bir lider ortaya koyabildiği zaman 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 o da bozabiliyor. Ne gibi? Ecevit örneğinde olduğu gibi. Onun dışında bakın Demokrat Parti, Demirel, Özal, Erdoğan, yani merkez sağ tandanslı liderler Türkiye'de daima potansiyel iktidar adayı oluyor. Türkiye'nin sosyolojik yapısı böyle. Şimdi İYİ Parti'nin hedefi de,
Ya bu arada Yavuz Ağıralioğlu istediği zaman telefonla katılabilir, cevap hakkı kullanabilir. Saygı duyarız. İstemiyorsa katılmaz, ona da saygı duyarız. Buyurun.
şimdi İYİ Parti sizin dediğiniz gibi, o demin söylediğinizi biraz hızlı şey geçtik ama potansiyel olarak hedefinde dediğiniz gibi kısmen muhafazakar, kısmen milliyetçi, yani bir denge tutarak bir merkez sağ parti olma gayretinde. Bir diğer deyişle eğer AK Parti günün birinde bir ciddi zaafa uğrayacak olursa potansiyel alternatifi benim modunda. Hedefi bu.
Olmalı.
Efendim?
Modunda olmalı.
Zaten öyle. Hedeflerini görüyoruz.
İşte Yavuz Ağıralioğlu ve Koray Aydın operasyonları o modda olmadığını.
Tarif edeceğim. Yani tamam, o operasyonlarla ilgili ayrı söyleyeceğim.
Ben biraz Zafer Şahin'den farklı yorumluyorum.
Ben normal hedefi söylüyorum. Ben sizin de düşündüğünüz gibi düşünüyorum. Şimdi bakın şu anda aslında dengeler değişti. Dengeleri tecrübesi ya da aklıyla çabuk fark edenler olacak ya da geç fark edenler olacak. Sonsuz zamanda herkes eşittir. Ama IQ ve zekada bazısı 3 saniyede kavrar, bazısı 5 saniyede kavrar. Zekanın tarifi budur bilimsel olarak. Şimdi şu anda değişen denge şu. HDP eskisi kadar kilit değil bu tabloda. Hala kilit zannedenler var. 3 ay 6 ay sonra jetonları düşer.
Ne demek bu ya? Ne demek?
Bu şu demek.
Benim IQ biraz 15 saniyede <laughs> 5 saniye kadar.
Estağfurullah. Hayır öyle değil. Öyle değil. Ben siyasetçiler için söyledim. Analiz yapanlar için değil.
Espri yapıyorum, takılıyorum. Neden HDP kilit değil?
Şimdi neden o denge değişti?
Neden denge değişti?
Şöyle. Bundan bir yıl önce olsaydı değil, bir yıl önce HDP kilitti.
Bir yıl önce öyle diyorduk. HDP kilit parti diyorduk. Doğru.
Çünkü tabii yok azaldığından değil, tarif edeceğim komutan.
Oy oranı mı azaldı Hakan Bey?
Şimdi 10-11 puan zaten 50-50 iktidar muhalefet dengesinde muhalefete oy veren bir 11 puan çok önemliydi.
Bunu orada sayıyoruz zaten diyorsunuz, öyle mi?
İdi bir yıl önce önemliydi. Şimdi bugünkü dengede Siz o 11 puan seçmenine dönüp dese ki biz sandığa gitmiyoruz çünkü bu muhalefet bizi dışladı. Oy vermeyin arkadaş dese yine vaziyet 50-50'ye gider. Ama bunu ne zaman görürler bilmiyorum. Bu bir.
Ha diyorsunuz ki zaten o satın alındı ve 50-50 oldu.
İki, tabii bitti. Tabii ekonomi nedeniyle. Onu da söylüyorum, tarif ediyorum size. Eğer ekonomi bu halde olmasaydı yine o HDP'nin 11 puanla muhalefetin şiddetle ihtiyaç vardı. Şimdi 11 puan şu anda, kişisel olarak sorarsanız PKK ile tüm ilişkisini koparmış bir HDP bir Türkiye Partisi olarak Türkiye lazımdır ve olmalıdır. Bu ayrı bir şey. Ama muhalefet dengesi bakımından şu anda o 11 puan artık geçen yılki kadar önemli değil. Çünkü o 11 puan her hal ve kârda ya muhalefete oy verecek ya hiç oy vermeyecek. İktidara vermez. Çünkü niye? HDP bildiğimiz şekilde, tarif edeceğim Hakan Bey.
Tamam, HDP muhalefete, bir dakika bir şey söyle.
Buyurun.
HDP muhalefete oy verecekse, bu netse, kesinse muhalefet kazanır.
Zaten şu anda ekonomi artı HDP şu bu, zaten işler biraz öyle gidiyor.
Toplayın top.
Zaten nasıl değiştirir insanlar hesaplıyorlar. Şu anda artık
Ama diyorsunuz ki o artık şey olmaktan çıktı diyorsunuz.
Kilit olmaktan çıktı.
Kilit olmaktan çıkmadı.
kilit olmaktan çıktı diyorum. Neden ama? İzah ediyorum bunu. Şimdi bakın, şimdi sadece Kemal Kılıçdaroğlu seçmenin önünde olsaydı şu anda bu denge böyle olmazdı. Hala iktidar bu ekonomiye rağmen önde olurdu. 51'in üzerinde olurdu. Ama şimdi alternatifler var. Ne bileyim, Saadet çıktı diyor, puanı var yok, ayrı konu. Deva çıkıyor, İyi Parti çıkıyor, alternatifler çoğaldı. Mesela bir merkez parti yedek potansiyel olarak İyi Parti ortada.
Şimdi şeyi çok dağıtıyoruz konuyu. Bence şeye gelelim. Yani Yavuz Ağıralioğlu olayına.
Ama bunu tarif edeceğim ki Hakan Bey, Yavuz Ağıralioğlu ile ilgili politikayı tarif edebileyim. Çünkü HDP konusu bu konuda etkendir. Önemlidir Yavuz Ağıralioğlu konusunda. Şimdi HDP denge olmaktan çıktı. Muhtemelen İyi Parti bunu da görmeye başladı. Yani şunu demek istiyorum. Ya da görecek.
Ya ben şeyi anlamıyorum.
Fark etmez.
Siz hep açık konuşursunuz. Şeyi anlayamıyorum. Yani HDP artık bu Millet İttifakı açısından çantada keklik mi? Onu mu diyorsunuz? Yani ama ne diyorsun?
Hayır, onu söylemiyorum.
Denge olmaktan çıktı.
Diyorum ki HDP'nin dışındaki geri kalan 90 var ya, %90.
Onlar zaten 50-50 duruma geldi diyor.
Ama işte o zaman HDP kime oy verirse o kazanır.
Hayır, ben ya 50-50 ne demek? Bir puan fazla alsanız zaten kazanıyorsunuz demek.
Allah Allah, ben anlamıyorum yani.
Yani siz o zaman şimdi bize şunu söylüyorsunuz Hakan Bey.
Hı.
Diyorsunuz ki artık HDP'nin Millet İttifakı için bir kıymeti harbiyesi yok. Kendi gücüyle de, öyle mi?
Evet.
Yani iktidarı yenebilir sandıkta. Peki madem bu iş böyle, o zaman Yavuz
İhtimali var artık diyorum.
Yani o kadar basit mi bu iş ya?
Ağıralioğlu niye tasfiye ediliyor? Niye Koray Aydın tasfiye ediliyor? Şimdi bu
Efendim ama müsaade anlatırsam anlatabileceğim. Anlatamadan şimdi benim yanlışım şu.
isimlerin HDP'ye olan yaklaşımını biliyoruz.
Ben önce son lafı söyledim. Onun için arkası karışık. Önce izah etmeliyim. İzah edebilmeliyim ki bu neden böyle söylüyorum. Şimdi geçen sene ne dedim? HDP olmasaydı muhalefetin şansı yoktu. Bütün muhalefet partileri, Kemal Kılıçdaroğlu zaten bir tavır koymuştu. İyi Parti'de denge tutmaya çalışıyordu. HDP'yi hoş tutmaya çalışma gayreti vardı muhalefetin. Şimdi muhalefet bunu anlamıştır veya anlayacaktır. Fark etmez. HDP olmasa da o bloğun kazanma ihtimali var diyorum. Nitekim AK Parti'ye oy veren o 17 yıldır.
HDP olmasa kazanamaz Hakan Bey. Yapmayın yani.
Peki ben fikrimi söyleyeceğim Hakan Bey.
HDP olmazsa olmaz.
Benim fikrimi söylüyorum.
Hayır, matematiğe uymuyor benim, kafama uymadı. Beni ikna edin ben.
Tamam izah edeyim. Diyorum ki HDP'nin 10 puanı şu anda sandığa gitmese de sadece bu taraf kafa kafaya gelmiş durumda olur.
Giderse ne olur?
Ama bugünkü, yarın sabah seçim olsadan bahsediyorum.
Tamam.
Ekonominin bu top pozisyonundan bahsediyorum.
Önemli değil. HDP giderse ne olur? Sandığa giderse ne olur?
HDP giderse şu anda tabii ki muhalefetin meclis seçiminde kazanma şansı yüksek. Cumhurbaşkanlığı için aday hala önemli. Onu vurguluyorum.
Neyse tamam, bunu geçelim. Yavuz Ağıralioğlu olayını nasıl yorumluyorsun?
Peki Yavuz Ağıralioğlu olayıyla ilgili şöyle söyleyeyim. Ben İyi Parti'nin bir HDP, milliyetçilik, bilmem HDP, PKK filan bu dengeleri tutmak için bir takım gayretler içinde olup olmadığını gözlüyorum, görüyorum. Herkes de görüyor bunu. Çünkü oya ihtiyaç var gibi duruyor. İyi güzel de diyorum ki şu anda belki de İyi Parti şunu fark etmiş olabilir. Artık biz yani HDP'siz olmaz bu iş modundan çıkma zamanına gelmiş olabiliriz diye düşünüyor olabilir. Bu durumda daha serbest hareket şansı doğuyor. Politikalarını daha serbest uygulayabiliyor. Çünkü HDP zaten şöyle söyleyeyim size. Seçmenine iki ihtimali var. Ya biz muhalefeti desteklemiyoruz, sandığa gitmeyin diyecek ya da serbest bırakacak. HDP seçmeninin en azından yarısının Cumhur İttifakı'na ve AK Parti'ye oy verme şansı yok. PKK nedeniyle yok.
Çünkü PKK'yı Cumhur İttifakı yani AK Parti bitirdi. HDP'nin AK Parti ile olan kan davası nedir? Bir sorun bakalım. Normal birine sorun. HDP sizce bu AK Parti'ye niye bu kadar karşı ve düşman?
Ya
Kürt konusunda bu kadar haklar tanımış bir parti. Açılım sürecini yapmış bir parti AK Parti. Niye bu kadar karşı? Bir tek sebebi var. AK Parti iktidarı PKK'yı bitirmek üzere.
şeyden kaçtık yine, yani ana konu Yavuz Ağıralioğlu olayı nasıl yönlü?
Peki Yavuz Ağıralioğlu şahsı ve Koray Aydın şahsıyla ilgili şunu söyleyeyim.
O konu o çünkü başlık o. Kimin?
Muhtemelen Zafer Bey'in anlattığı gibi daha önce bir lider olma gayreti olmuşsa şayet Yavuz Ağıralioğlu'nun, bu duyulmuş ya da bu tip bir takım icraatleri görülmüş olabilir ki böyle bir politika izlenmiş olabilir. Çünkü İyi Parti kurulurken 4 tane lider adayı vardı. Koray Aydın da lider adayıydı. Ümit Özdağ da lider adayıydı. Ve Meral Akşener de lider adayıydı. Kısa bir süre içinde bu kişiler fark ettiler ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde iddialı bir partinin artık kadın bir genel başkana da ihtiyacı var. Meral Akşener'in referansları da kuvvetli. Biz Meral Akşener'i destekleyelim dediler. Yoksa hepsi lider adayıydı. Koray Aydın dediğiniz Sayın Bahçeli'ye karşı 400 küsur oy almış bir insandır. Bu kolay bir şey değil. MHP gibi bir partide. Parti içi kurultayda. Dolayısıyla lider adayı olan kişiler feragat ettiler. Ne için? Seçmene merkez sahada oturmuş Meral Kadın Genel Başkanı kadın olan, Meral Akşener olan bir parti sunabilmek için. Ve bunu sundular.
Peki.
İyi Parti ile ilgili dünyanın eleştirisi geliyor. Ama 90 senelik parti 24'e kilitlenmişken 4 senelik parti direkt girdiği seçimde baraj oyu aldı. Dolayısıyla İyi Parti ile ilgili bu tür bir önünde ihtimaller açıkken,
Şey mi yani, Yavuz Ağıralioğlu'nda bir liderlik potansiyeli gördüler.
evet.
Onu biraz böyle geriye mi gitmiş oldular? Bu mu?
Evet, çünkü ben söylemdeki, yani Sayın Ağıralioğlu'nun söylemleri nedeniyle
Şey diyor, sevinenlere ve üzülenlere 3-4 gündür bakıyorum. Bugün İsmail'e, bizim İsmail Saymaz'a verdiği röportajda
PKK.
Yavuz Ağıralioğlu diyor ki, ya diyor benim bu durumuma sevinenlere ve üzülenlere 3-4 gündür şöyle bir bakıyorum diyor. FETÖ'cüler zil takıp oynuyor diyor. PKK'lılar ve HDP'liler seviniyor. İyi Parti'yi HDP'yi dert etmeyin, mühim olan Erdoğan'ın gitmesi zeminine çekmek isteyen herkes davul zurna çalıyor diyor. Yani demek istiyor ki mühim olan Erdoğan'ın gitmesidir. HDP'yi mesele etmeyin diyorlar İYİ Parti'ye diyorlar. Bu zemine çekmek istiyorlar. Onlar da seviniyor diyor.
Şimdi benim gözlemim neticede şu. Ben
Öyle, bu sözleri...
birinci söyleme katılıyorum. Yani potansiyel müstakil hareket etme hadiseleri gözlendiyse böyle bir karar alınmış olabilir. Onun dışında söylemleri nedeniyle dışlanmış olamaz. Çünkü İyi Parti bir denge tutmak zorunda hissetti bugüne kadar kendini.
Ha tamam, anladım.
Yani HDP ile ilgili konuşan da oluyor, bilmem çıkıp milliyetçi konuşma yapan da oluyor. Bu dengeyi tutanlardan birisi de milliyetçi ve muhafazakar kesimi temsilen Yavuz Ağıralioğlu'ydu. Hal böyle olunca bu sebeple bir tasfiye falan olmaz. Ancak başka bilmediğimiz bir sebep vardır. Zafer Bey'in biraz önce birinci maddede saydığı bir olay olabilir. Ama Koray Aydın'la ilgili zaten tenzili rütbe olduğunu düşünmüyorum. <clears throat> Çünkü bir genel başkan görevinden alınıyor, başka bir genel başkanlık görevine getiriliyor. Yani orada Koray Aydın dönüp de teşkilatlar nezdinde bir liderlik çabası ya da bir genel başkanlık yarışı başlattığını düşünmüyorum, bilmiyorum.
Hakan Bey, size bir soru.
Buyurun.
Geçmişteki CHP'de Önder Sav partinin 2 numaralı koltuğundan alınıp da çevre politikalarından sorumlu genel başkan yardımcısı yapılsaydı bu bir tenzil rütbe olur muydu?
Hı hı. Hı hı. Tenzili rütbe olurdu.
Olurdu. Bu da olur işte. Yani siz teşkilatları alıyorsunuz adamın elinden.
Ama arada bir fark var. Önder Sav genel sekreterdi.
Ama teşkilatlar ona bağlıydı o zaman. Örgütler, parti örgütleri ona bağlıydı. 2 numaralı koltuk genel sekreterlikti CHP'de.
Tamam.
Burada da 2 numaralı koltuk Koray Aydın'ın koltuğuydu. O koltuğu aldılar. Yani bu bir, nereden bakarsanız bakın bu bir tenzili rütbedir.
Ya soruyor şimdi İsmail. Başkanlık divanının dışında bırakılacağınızdan haberiniz var mıydı? Yoktu diyor. Yani bana böyle bir şey söylenmedi diyor. Bir gerekçe de belirtilmedi değil mi diyor İsmail. Bir gerekçe olması lazım. Çok rencide edici bir şey. Bunun diyor usulü karardan bile daha rencide edici diyor. Peki neden oldu böyle bir şey? Bazı siyasi aktörler genel başkanlara yük olur. Bunu kabul edemem der. Ben öyle biri değilim. Partinin siyasi koordinatlarında yapılması gerekenleri diskura çevirebilecek bir yol arkadaşıyım onların. Geçimsiz biri değilim. Benim gibi birine bu şekilde görev değişikliği yaptırılmaması gerekir. Yaptırılmaz diyor. Kararı nasıl öğrendiniz diyor. Genel başkan diyor, Genel İdare Kurulu'nda okudu ve gitti. Gerekçe belirtilmedi mi yani? Hiçbir gerekçe yok. Bu sadece şimdi olmuyor. Grup başkan vekilliğinden alındığında da alındığımı açıkladığı zaman öğrendim. Parti sözcülüğünden alındığımı televizyondan öğrendim.
Peki diyor Koray Aydın'ın durumu, onun durumu farklı diyor. O rotasyona tabi tutuldu, ben kadro dışı bırakıldım diyor Yavuz Ağıralioğlu. Bir kopma olur mu diye soruyorlar Yavuz Ağıralioğlu'na. Yani herhalde İsmail soruyor. Partiyi bırakır mısın, partiden ayrılır mısın diye soruyor. O da ben yol arkadaşı ve kardeş olmak istiyorum diye bir cevap veriyor. Şey böyle yani, yorumlar böyle. Ya siz yorumlamak ister misiniz?
Bu arada Ahmet Bey, Meral Hanım bugün bir, çok özür dilerim, bir canlı yayına katılmış.
Ben bir şey müsaade ederseniz.
Orada şöyle bir ifadesi var. Bence enteresan, diyor ki biz makul bir dil kullanan bir siyasi partiyiz demiş. Biz makul dil kullanan, makul siyaset yapan bir partiyiz.
Yani Yavuz Ağıralioğlu makul olmayan bir dil mi kullanıyor?
Yani buna mı cevap vermiş şu an göremedim ama bakacağım, haberi tam okumadım. Birçok şey söylemiş. Ama hani bu biz makul dil kullanan, makul siyaset yapan bir partiyiz ifadesi.
Ona tam bakalım da öyle konuşalım.
Evet.
Yani belki
Hakan Bey, genel başkana danışmadan Türk siyasetinde parti yetkilisi birinin demeç vermesi basına sıkıntı yaratır. Yapı budur Türk siyasetinde.
ama öyle olup olmadığını bilmiyoruz ki.
Ama bu tariflerden ben Yavuz Sayın Ağıralioğlu'nun tariflerinden anlıyorum.
Ama o
Anladım ki şu anda siz okuyunca bugüne kadar bazı demeçleri genel başkanla danışmadan, bilmem MYK'yla danışmadan verilmiş. Hal böyle olunca bu Türkiye'de, Türk siyasi yapısında, siyasi partiler yasası bizde genel başkana ve yönetimine çok büyük yetkiler verir.
ama anladım. Bir de bir şey buraya alıntılanmamış bölümünde de yani böyle bir benim hani sen şöyle bir demeç verdin, bu sakıncalı, bizim partimizin çizgisinin dışındadır diye bir şey söylenmedi. Tam tersi Meral Hanım demiş ki benim söylediğim eğer vicdanınıza uymuyorsa onu kabul etmeyin, kendi vicdanınız doğrultusunda konuşun demiş. Yani böyle bir ön de açmış bu insanlara.
Ön açılır ama bizim <laughs> siyasi partiler yasamızda genel başkanın hilafında ya da dışında, mesela şöyle söyleyeyim size, Cumhuriyet Halk Partisi'nden genel başkan, en demokrat partiyim diye bir yaklaşımı vardır Sayın Kılıçdaroğlu'nun. Birisi Sayın Kılıçdaroğlu'nu eleştirsin, partiden ihraç ederler.
Şimdi niye böyle bir
Ve demokrasi mi olur?
sizce niye böyle bir karar alınmıştır Yavuz Bey diye soruyor İsmail. O da diyor ki <laughs> güzel bir cevap vermiş aslında, biraz komik. Ben mizacen şöyleyim diyor. Yani mizaç olarak, kişilik olarak şöyle bir insanım. Genel başkanlar ihtiyaç duyarlarsa ararlar. Eğer yapmam gereken bir şey varsa bana söylerler. Ben de yaparım. Gidip lüzumsuz görüşmek, sohbet etmek, şirinlik yapmak öyle bir tarzım yok benim diyor. Bu dışarıdan şöyle görünüyor olabilir.
Ne ukala adam. Ya bu ne ukala bir adam. Böyle görünüyor olabilirim. Bu yüzden diyor belki bu işler başıma geldi diyor. Daha
Olabilir, olabilir.
ideoloji dışı, daha insani bir açıklama biçimi.
Ama işte bu benim dediğimi teyit ediyor. Yani olay siyasi görüşlerle ilgili değil, o müstakil davranış modelleriyle ilgili bir karar, tutum olabilir.
Evet.
Bu ifadelerden çıkarıyorum zaten.
Kendisi öyle yorumluyor. Yani diyor ki senin başına bu iş neden geldi baba? O da diyor ki ya ben genel başkanları ihtiyaç duyarlarsa beni ararlar. Yapmam gereken bir şey varsa bana söylerler. Gidip de lüzumsuz bir şekilde görüşmem, şirinlik yapmam, sohbet etmem. Öyle bir tarzım yok. Bunu ya bu ne ukala adam diye görmüş ve benim başıma bu iş bu nedenle gelmiş olabilir diyor.
İşte bu ifade net. Yani söylediğin tarif.
Eray Komutan, askerlikte var mıdır böyle şeyler?
Şimdi o kısım
<laughs> Böyle bir şey olmaz da. Fakat yani Zafer Bey'e ben müsaade ederseniz bir şey sormak istiyorum.
Bir reklamdan sonra sorar mısınız?
Bir vatandaş olarak. Tabii, tabii.
bu Akşener'in açıklaması da geldi.
Neymiş? Ha, onu duyalım.
Ha, onu da
Diyor ki neden değişti A takım diye soruyorlar. Şimdi ben partimdeki meseleleri basın üzerinde tartışmadım bugüne kadar. Bir tanzim yaptık. O tanzim de şu: yeni bir bakış açısı getirmeye çalıştık. Gençlik ve teşkilatı, gençliğin içine de doğa politikalarından sorumlu başkanlığı koyduk. Ben 1,5 yıldır genç çalışıyorum. Yavuz Bey'in yerine gelen arkadaşımız milletvekili değil. Gene gördük ki yurt dışı Türklerle ilgili milletvekili arkadaşlarımızın zamanı yok. Yani siyaseten hiçbir şey söylememiş. Yani topu çevirmiş. 26 aydır Anadolu'yu geziyorum. Tek bir siyasi kişiyi yermedim. Kendi propagandamı yapmadım. Onların sesini dinledim. Gelen noktada insanlar yanıyor demiş. A takımı niye değişti sorusuna. Yani çok güzel.
Müsavat Bey daha enteresan bir açıklama yapmış. Performans ölçümü de nazara alınıyor bazı alanlarda. Biz bu değişiklikleri sadece kongreden kongreye yapmıyoruz. Performans, <laughs> ya bu ne ya? Yavuz Ağıralioğlu'nun performans değerlendirmesi, şirket içi performans değerlendirmesi gibi mi oluyor bu?
<laughs> Siyasi performans diye bir şey var da.
<laughs> Olur mu böyle? Olur mu abi böyle bir şey?
Demek ki Survivor gibi bir şey
Ya o da öyle açıklamış.
Olur tabii.
olur.
<laughs> Bir kısa aradan sonra, reklamdan sonra beraberiz.
tamam, tamam efendim.